Merhaba arkadaşlar. Şimdi de dalgaların titreşim doğrultusuna göre sınıflandırılmasından bahsedeceğiz. Gördüğünüz gibi burada bir kabın içinde dalga oluşturulmuş. Dalga üzerindeki noktaların hareket yönüne o noktaların titreşim yönü denir. Aşağı yukarı zaten bu titreşim yönleri arkadaşlar. Duvara bağlı bir ip düşünün. İşte ipi tuttunuz, bir aşağı yukarı sallandırdınız, dalga hareketi gördünüz. İşte Meksika dalgaları da sizin yine bildiğiniz. Dalgaların titreşim yönüne göre enine ve boyuna dalgalar olarak ikiye ayırıyoruz. Şimdi neymiş bunlar bakalım. Bir, enine dalgalar. Öncelikle titreşim doğrultusu yayılma doğrultusuna dik olan dalgalara enine dalga denir. Şimdi örnek verelim arkadaşlar. Bir ipi bağladık duvara, tuttum, çektim, sallıyorum. Ne oldu? Aşağı yukarı sallanıyor ama nasıl gidiyormuş gibi? Sanki ileri doğru gidiyormuş gibi hareket edecek. Yani yayılma doğrultusu sanki ileri doğruyken titreşim hareketi aşağı yukarı olduğu için birbirine dik olarak adlandırıyoruz. Bunlara enine dalgalar diyoruz. Sarmal yayın bir ucu sabitlenip diğer yayını işte aşağı yukarı hareket ettirildiğinde enine dalga oluşturuluyor. Bazı deprem dalgaları, ışık dalgaları enine dalgalara örnek olarak verilebilir. Fazla geçtim. Bir tane daha vardı. Evet, boyuna dalgalar arkadaşlar. Titreşim doğrultusu yayılma doğrultusunda bu sefer paralelse boyuna dalgalar olarak adlandırıyoruz. Bu sefer ip değil de bir yay bağlamış olalım duvara. Duvardaki yayı çektim, kendime doğru bıraktım. Ne olacak arkadaşlar? İleri geri gidecek. Titreşimi de bu şekilde olacak. Hareket yönü de ileri geri olduğu için. İkisi birbirine paralelse de boyuna dalgalar olarak adlandırılıyor. Titreşimle yayılma doğrultusu birbirine paralel olması gerekiyor. Yay dalgaları, bazı deprem dalgaları ve ses dalgaları boyuna dalgalardır olarak adlandırabiliriz. Ekstra not arkadaşlar. Su dalgaları hem enine hem de boyuna dalgalardır diyoruz. Dalgalar enerji ile üretildiklerinden enerji taşırlar. Şimdi dalgaların taşıdığı güçlere geldik arkadaşlar. Öncelikle ortamın esnekliğine, dalganın hızına ve frekans genliğine bağlıdır. Bir dalganın taşıdığı güç genliğin karesiyle doğru orantılıdır. Yani genliği ne kadar büyükse gücü de o kadar büyüktür. O zaman şu ikisine baktığımızda hangisinin daha büyük diyebiliriz gücü? L'nin daha büyük deriz. Çünkü genlik dediğimiz şey biliyorsunuz ki denge noktasından tepeye olan uzaklık. O zaman L'nin gücü daha büyüktür. Taşıdığı enerji de daha büyüktür diyebilirsiniz. Şimdi geldik örneğe.
Esnek bir ortamda oluşturulan şekildeki dalga ok yönünde hareket etmektedir. Buna göre dalga üzerindeki KLM noktalarındaki titreşim yönleri nasıldır? Öncelikle şunu bilmemiz lazım. Nasıl gidiyor hareket dalgalar? Biri aşağı inerken biri yukarı çıkıyor. Doğru mu? Yani ok yönünde olacağına göre ve arkadaşlar sonuçta bu şekilde ilerleyecek. İlerlerken ne olacak? Sönümleyecek, çıkacak, sönecek, çıkacak. Yani öncelikle K ne olacak? Aşağı doğru. Ok yönünde gideceği için arkadaşlar aşağı. O zaman tam tersi olacağına göre biri aşağı iniyorsa biri yukarı çıkıyorsa ne olacak? L yukarı olacak. Aynı şekilde arkadaşlar burası yukarı, burası aşağı, M de aşağı oldu. Bu noktada yukarı. Yani her birini tek tek çizersek bu şekilde. O zaman hangileri KLM noktalarının titreşim yönleri nasıldır diyor. K ve M aşağı doğru, denge noktasına doğru, L yukarı doğrudur. Zaten size bir kopya vereyim arkadaşlar. Mesela size böyle sadece bu şeyleri verecek. Ok yönünü vermeyecek. Ne tarafa doğru gidiyordur diyecek. O zaman yapacağınız şey denge noktasına inen sizin her zaman başlangıcınız olacak. İşte biz ne dedik? K denge noktasına iniyor. Başlangıç noktan denge noktasına inen kısım olacak. Diğer oklar ne taraftaysa oraya hareket eder. Diğer oklar da sağda olduğu için bu şekilde hareket edeceğini söyleyebilirsiniz. Geldik buraya. Esnek ortamlarda oluşturulan KLM dalgaları üzerindeki bazı noktaların titreşim yönleri şekildeki gibidir diyor. KLM dalgalarının ilerleme yönleri nedir? Demin söylediğime geldik şimdi. Öncelikle şöyle bir denge noktası çizelim. Çok düzgün çizemedim. Şöyle. Bir de farklı renk yapalım. Şöyle her biri için denge noktası çizelim. Evet. Bu böyleyse arkadaşlar bu tarafı ne oldu? Aşağı doğru oldu. Şurası. Burası da aşağı doğru. Rengimiz yine aynı renk oldu. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Buraya gelelim. Bu denge noktasına geliyorsa bu taraf ne olacak? Aşağı doğru olacak. Bu bu şekilde yukarı doğru olacak. Bu arkadaşlar aşağı doğruysa bu yukarı doğru olmak zorunda. Hep tersi olacak yani. Dalga biri aşağı iniyorsa biri yukarı çıkmak zorunda. Şimdi kural neydi? Hangisi denge noktasına iniyorsa o benim başlangıcımdı. Benim çizdiğim, dikkat ederseniz arkadaşlar, denge noktasına iniyor. Doğru mu? Bu nokta iniyor. O zaman başlangıcım bu. Diğer titreşimler ne tarafta? Sağ tarafta. O zaman bu arkadaşlar sağa doğru gider. Şimdi geldim L'ye. L için kırmızı olan denge noktasına inmiş değil mi? Benimki yukarı doğru. Denge noktasına inen başlangıcım Ve diğer oklar ne tarafta? Sol tarafta. Bu sola gitti. Buna geldim. Hangisi arkadaşlar denge noktasına inmiş? Onun çizdiği yine benimki aşağı doğru denge noktasının tersi yönünde. Başlangıcımı o şekilde yaptım. Diğer ok ne tarafta? Solunda kalmış. O zaman bu da bu şekilde gider. İlerleme yönü hangisinin ne tarafadır? Hani İkisininki arkadaşlar batı yönünde L ile M. K'nınki ne diyeceğiz? Doğu yönündedir. Ok vermemiş, sadece batı ve doğu demiş. Onun için bu şekilde yorumlayabilirsiniz. Yine geldik buna. KLM atmalarının hangileri ok yönündedir diyor bu sefer. Batı doğu dememiş de hangisi ok yönünde, hangisi sağa doğru gider. Aynı mantıkla çözüyoruz. Ne yapıyorduk? Aşağıysa diğeri yukarıysa diğeri aşağı olmak zorunda. Çünkü kural neydi? Dalga dediğin şey biri sönümlenirken biri yükseliyor. Bu ne olmuş? Yukarı doğruysa bu aşağı doğru. İşte bu aşağıysa bu da yukarı. Tamam. Okları ifade ederken aşağı yukarı diyorum aslında. Aslında arkadaşlar bu yukarı doğru çıkıyor. Sadece okların şeyini ifade ederken aşağı ve yukarı diyorum. Bunları karıştırmayın. Şimdi ne dedik? Kuralımız neydi? Denge noktasına inen benim başlangıcımdı. Ay Allah, kırmızı rengi seçeyim. Hangisi inmiş arkadaşlar? Benim çizdiğim denge noktasına indi. O zaman başlangıcım. Diğer ok ne tarafta? Sol tarafta. O zaman bu sola doğru gidecek. Geldim. Benim çizdiğim yine denge noktasına iniyor. Başlangıcım denge noktasına inen. Diğer ok ne tarafta? Sağ tarafta. Sağa gider. M'ye bakıyorum. Hangisi? Yine benim çizdiğim arkadaşlar. Benim çizdiğim o zaman başlangıcım. Diğer ok ne taraftaysa o tarafa gidecek. Diğer ok da solda olduğu için solda. Solda. Hangisi ok yönünde gider diyorsa yalnızca L ok yönünde gider. Çünkü ne dedik? K ile M sol tarafa gidiyor. Sağa gitmiyor. Evet. Türdeş bir tel üzerinde oluşturulan şekildeki KLM atmalarının güçleri sırasıyla PK, PL ve PM'dir. Güçler arasındaki ilişki nedir diyor. Güç genlikle doğru orantılıydı. O zaman genliklerine bakacağım. Genlik neydi? Denge noktasıyla tepe arasındaki uzaklıktı. O zaman bununki R, bununki 2R, bununki de R yazalım işte K'nın genliği için. K'nın genliği R karesiyle doğru orantılı demiştik ya. L'ninki 2R. Allah.
L'ninki 2L arkadaşlar. M'ninki de R. Evet. Genlikleri karesiyle doğru orantılı güçleri dedik. O zaman ne diyeceğiz? L'ninki en büyük, K ile M birbirine eşit. O zaman şöyle yazalım. L'nin gücü büyüktür K ve M'ninki birbirine eşittir diyebilirsiniz. Evet. Sarmal yaylarda oluşturulan atmalar yay doğrultusunun üst kısmında ya da alt kısmında olduğuna göre farklı şekillerde adlandırılır. Mesela bu üst kısmında ise baş yukarı olarak, altta olduğunda da baş aşağı olarak adlandırılıyor. Bu baş yukarı, bu da baş aşağı atma olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Yayın bir noktaya bağlanarak sabitlenmiş ucuna sabit uç, yayın takılı olduğu yere serbest hareket ettirilen ucuna da serbest uç deniyor. Şimdi bunlardan bahsedeceğiz. Sabit ve serbest uçta atmalar nasıl dönüyor onlardan bahsedeceğiz. Hemen bakalım. Öncelikle atmaların yansıması. Sarmal yay üzerinde oluşturulan dalganın yayın ucuna ulaştıktan sonra geri dönmesine yansıma denir arkadaşlar. Sabit uçtan yansıyan atma geri ters döner. Serbest uçtan yansıyan atma da kendisi gibi geri döner. Geldiği gibi geri döner. Şimdi şurada örneklerine bakalım. Öncelikle gelen atma serbest uca çarptı. Baş yukarı geldi. Ne dedik serbest uçta? Geldiği gibi geri dönecek. Yani baş yukarı geldiyse baş yukarı olarak geri dönecek. Ama sabit uca çarptığında baş yukarı geldiyse baş aşağı olarak geri dönecek. Yalnız yansıyan atmanın hızı, genliği ve oluşum süresi değişmez. Birebir aynısı geri dönecek ama sadece sabite çarptığında yukarıdan geldiyse aşağı olarak geri dönecek. Şimdi bakalım sabit uca çarpacak dikkat ederseniz. Atmanın sabit uca çarptıktan sonraki görüntüsü nasıl olur diyor. Ne yapacağız? Baş yukarı geldiyse baş aşağı dönecek. Çünkü sabitte kural nasıl geldiyse tersi dönmektir. Şimdi en sonki şekil nasıl olur diyor. İlk bu çarptığına göre arkadaşlar kare çarptığına göre kare çıkacak. Şöyle yapayım ben.
Şuraları bir atmanın düzlük kısımlarını yapalım. İlk kare geldi, çarptı, baş yukarı geldiyse baş aşağı olacak. Bir kere aşağıda olan artık kare olacak. Neden? Sabit uca çarptı. Yarım dairede arkadaşlar baş aşağı geldiyse baş yukarı olacak. Bu şekilde en sonki şeklimiz bu görüntüye sahip olacak. Yalnız duvara çarparken sola giderken artık nasıl gidecek? Sağa doğru gidecek. Bu şekilde. Şimdi serbest uç. Serbest uçta kural neydi? Nasıl geldiyse öyle dönecek. Yalnız önce bu çarptıysa bu çıkacak. Şimdi serbest uca çarptı, geri çıktı. Baş yukarı geldiyse baş yukarı dönecek. Yani önce bunu çıkaracağım ama. Yani yukarıda bu tarafta, sol tarafta olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü ne taraftaysa ilk önce o çıkıyor. Yani şu görüntüye ulaşacağım. Neden? Nasıl geldiyse öyle dönecek. Çarptı, geri döndü. Sonra bu da çarptı arkadaşlar, geri döndü. Son durumda ilk gelen ilk çıkacağı için bu biraz daha solda kaldı. Buna bakalım. Şekildeki dalga sabit uçtan yansıdıktan sonra nasıl olur? Çiziniz diyor. Neydi sabit uçun kuralı? Önce çarpan ters dönecek, gidecek. Önce çarptı arkadaşlar. Yarım üçgen diyelim buna, tamam mı? Yarım üçgen çarptı, çıkacak. Geri çıkarken ilk yine o çıkacak ve ters. Baş yukarı geldiyse baş aşağı dönecek. Baş aşağı arkadaşlar. Yapalım hemencik. Geldiği gibi çıkacak. Nasıl geldi? Böyle çarptı. Hop, baş aşağı döndü, çıktı. Sonra tam üçgenimiz geldi arkadaşlar. Aşağıdan geldi yukarı. Çünkü sabit uça çarpacak. Şeklimiz aynen şu şekilde olacak. Evet. Bunlara da bakalım. Şimdi aşağıdaki türdeş tellerde oluşturulan atmalar T sürede bir birim yol alıyormuş. Yani her T sürede bir tane hareket ettireceğim. Son durumdaki şekillerini istiyor. Bakalım. Öncelikle kaç T hareket edecek? T0 anındaki konumları, hareket yönleri belirten atmaları belirtilen anlardaki konumlarını çiziniz diyor. Bu 4T kadar gidecekmiş. Sabit uca çarpacak. Şimdi sabit uçta kural ters dönmekti. Şimdi 1 burada. Çünkü her T'de bir kutucuk ilerliyor. 1 de burada. 2 de burada arkadaşlar. 3 de burada. 4 de tam şu noktaya geldi. Doğru mu? Çünkü çarptık, baş aşağı oldu. Nasıl geldiyse öyle çıkacağına göre önce burası çarptı. Düz olan kısım. Düz olan kısmı çarptırdım. Aynen şu. Son durumdaki görüntüsü bu olacak arkadaşlar. Çarpan kısım, ilk çarpan kısım ilk çıkacak.
Geldim bu tarafa. Dikkat ederseniz hem sabit hem serbest var. Bakalım ne olacak? Öncelikle sol tarafa gidiyor. Bakın ok yönü önemli bizim için, onun için. 7T kadar gidecek. Sabitte neydi? Baş aşağıysa baş yukarıydı. Geldi bir de burada çarptı. Sabite çarptığı için ne oldu arkadaşlar? Aşağı inecek. Ters dönecek. 2 de burada. 3 de burada. 4 de burada. 5 de burada ama serbeste çarptı. Serbestte kural neydi? Geldiği gibi geri dönüyor. 6'da da burada o zaman. Geldi çarptı 6. 7'de tam şu noktaya gelmiş oldu. Yani 7'de bizim görüntümüz şu olacak. Devam edelim. Bu sefer serbest uça çarpacak. 4T kadar ilerleyeceğiz. Geldiği gibi geri dönecek, unutmayın. O zaman 4T kadar sayalım. Şuradan başladım. 1, 2, çarptı geri döndü 3, burası da 4. O zaman geldiği gibi ilk neresi çarpacak? Şu üçgen kısmı çarpacak. Şuraya döneceğiz. Şu. Tabii ben çok düzgün çizemiyorum ama siz deftere geçirirken düzgünce yapın arkadaşlar. Şimdi geldik. Bu sefer 2 atma var görüyorsunuz. İlk farklı yönlere gidiyor. 8T sayacağım her biri için. Tek tek yapalım önce. Önce bu sol taraftakini yapalım. Sola gidene bakalım. Kaç T gidecekmişiz? 8T gidecekmişiz. Gönderelim. 1. Sabite çarptı, ne oldu? Arkadaşlar ters döndü. 2, 3, 4, 5, 6 çarptı 7, 8. Tam şurada, tamam mı? Şuraya ben çizeyim bunu. Şöyle bir şekil oldu 8'deyken. Şu an bunun son görüntüsü şu. Şimdi buna geldim. 1 çarptı. 2 geri döndü. 3, 4, 5, 6, 7, 8 arkadaşlar. Doğru mu? Tam şu noktaya geldi. Nasıl oldu? Şöyle oldu. Yanlış bir şey çizmeyelim. Tam bu. Bu şekilde görüntüleri olacak. Birbirlerini sönümlemiyorlar da tam görüntüleri böyle olacak. Burası düz. Çok düzgün çizemedim arkadaşlar ama umarım anlamışsınızdır. Şurası düz, burası daha yamuk, burası düz, burası yamuk. Evet, şimdilik bu dersimiz bu kadar arkadaşlar.